Herkese merhabalar. Bugün Romatem Kocaeli Hastanesi'ndeyiz. Fizyoterapist Alihan Tarhan'la beraber Lokomat cihazına yönelik birkaç söyleşimiz olacak. Lokomat cihazı nedir? Hangi hastalıklarda kullanılır?
Lokomat cihazı yürümenin bozulduğu veyahut da tamamen yürüme yetisinin kaybedildiği durumlarda hastanın yeniden yürüme paterni kazanması için kullanılan bir cihazdır. Lokomat e, yürüme bozukluğuna sebebiyet veren bütün hastalıklarda kullanılabilir. Bunlara e, omurilik yaralanmaları, e, inme dediğimiz hastalıklar, beyin felci, e, M S, e, beyin hasarı gibi hastalıklar örnek verilebilir.
Peki, teşekkür ediyoruz. Tedavi konsepti nasıldır? Ne gibi uygulamalarınız vardır? Açıklayabilir misiniz?
Tabii ki. Tedavi e, hastanın durumuna göre belirlenir. E, hasta lokomat cihazına bağlandıktan sonra vücut ağırlığının bir kısmı veya tamamı yine hastaya göre belirlenerek yürüme bandına aktarılır. Hasta burada tam şekilde, düzgün bir şekilde yürüme e, paterni gösterir. Kalça ve diz normal bir insanın, sağlıklı bir insanın yürüyüşü gibidir. Burada hastanın hem yük aktarımı sağlanması amaçlanır, hem de tekrardan motive bir şekilde yürüme paterni kazanması amaçlanır. Aynı zamanda robota katılımla beraber kas kuvvetinin gelişmesi de sağlanır.
Çok teşekkür ediyoruz. Peki tedavi süreleri ve sıklığını nasıl ayarlıyorsunuz?
Tedavi her gün veya gün aşırı olarak uygulanmakta. elli dakika olan tedavi süresinin yaklaşık on ila on beş dakikası hastayı lokomata hazırlamak, geriye kalan otuz beş ila kırk dakikası da lokomatta aktif olarak egzersiz yapmak üzerinedir.
Çok teşekkür ediyorum. Hastalar üzerindeki etkilerini merak ediyoruz. Ee, başarı oranlarınız nasıldır? Size geri dönüşleri, hastanın motivasyonunu ne şekilde etkiliyor bu tedavi?
Başarı oranı lokomatta lokomatsız tedavilere göre çok daha yüksek. Lokomat hastanın hem fiziksel durumunu ileriye götürmek için kas kuvveti ve kemik direnci açısından fayda sağlamakla beraber aynı zamanda psikolojik olarak da tekerlekli sandalyede yaşayan hastaların yeniden kendisini ayakta yürür pozisyonda görmesiyle beraber motivasyonunu ve inancını arttırmakta. Tedavi zaman zaman çok uzun bir süreç olduğu için bu süreçte hastaların psikolojik motivasyonuna destek verip diğer tedavilerine katılımını da olumlu yönde etkilemektedir.
Alihan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Tüm cevaplarınız için kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.